Merhabalar, Sosyalist Perspektif programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün SEP Genel Merkezi'nde Genel Başkan Güneş Gümüş'le beraberiz. Merhabalar.
Merhaba.
Sayın Gümüş, Ekim ayı siyaseten olağanüstü olaylara tanıklık ettiğimiz bir ay oldu ve olmaya da devam ediyor. Dün Ahmet Özert Esenyurt Belediye Başkanı sabah saatlerinde gözaltına alındı. Akşamında tutuklandı. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı seçilmişti ve rekor bir oyla seçilmişti. Bugün de yerine Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atandı. Siz ve partiniz son olaylara nasıl bakıyor?
Evet, öncelikle AKP ve MHP iktidarının kayyum siyasetine baştan karşı olmak gerekiyor. Bunu ilan edelim. Niye? Seçilmiş belediye başkanı var. Halkın iradesiyle seçilmiş. Siz bunu seçim sürecinde egale edemiyorsunuz, ortadan kaldıramıyorsunuz. Siyasi operasyonlarla, hukuk operasyonlarıyla bunun koltuğunu ele geçiriyorsunuz. Bir kere bu kabul edilemez bir şey. Kayyum politikası antidemokratiktir. Kayyum politikası iktidarın muhalifleri ezme politikasıdır. Bunu baştan koymak gerekiyor. İkinci mesele de, dikkat edin, bütün kayyum siyasetinin gerisinde ne var? Terör umacası. Çünkü bu halkın gözünde en kendini iktidarın en kendini meşrulaştırabileceği araç olarak görülüyor. Bugün Ahmet Özer'le ilgili de aynı iddialar karşımıza çıkıyor. Ne efendim? 10 yıl boyunca Ahmet Özer'i izlemişler. Bu adam devlette profesörlük yapmış. Bu adam devlette görevlerde bulunmuş. Dekanlık yapmış. Bürokraside görev almış. O zaman hiçbir sıkıntı yok ama 6 ay önce belediye başkanı olmuş ya da belediye başkanı olması öncesinde karar süreci gerçekleşmiş. Buradan sonra operasyon başlamış. Biz bunu anlıyoruz. Bakın, konuşmalarını dinleme izni belediye başkanı olma kararı verildikten sonra açığa çıkmış durumda. 10 yıllık konuşma dökümünden bahsediliyor ama bu konuşma dökümleri sadece kiminle konuştuğuna dair bilgiler. Konuşmanın içeriği belediye başkanı olma kararı verdikten sonra. Yani biz şunu anlamamız gerekiyor. İktidar, muhalefetin bütün belediye başkanlarını, milletvekilleri bu göreve geldikten sonra ya da gelmeleri ihtimali açığa çıktıktan sonra takibe başlıyor. Kenarda tutuyor bu takipleri bir operasyon için. İhtiyaç duyduğunda hemen önümüze sürmek üzere hazırda tutuyor. Şimdi karşımıza yine bir terör umacası çıktı dedik. Neymiş efendim? HDP'nin Van milletvekiliyle görüşmeler yapmış. AKP'de hiç görüşmedi mi? Çözüm sürecinde birlikte kahvaltı masalarında oturmadılar mı? Oturdular. Onlarda sıkıntı yok. Ama CHP'den Esenyurt Belediye Başkanı olmak isterseniz bu bir terör suçlamasının konusu olabiliyor. Yani aslında tamamen istediği gibi içini doldurdukları bir hukuk garabetiyle, bir kumpasla karşı karşıya olduğumuzu söylemek gerekiyor. Daha önce muhaliflere yönelik şahin kararlara imza atmış, yani hukuk tanımamalıyla tanınmış Akın Gürlek, HSK'dan sorumlu Adalet Bakan Yardımcısı iken İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı oluyor ekibin başında. Bu kişinin kararlarına bir bakın. Canan Kaftancıoğlu'na, yani CHP'nin eski İstanbul İl Başkanı'na 9 yıl 8 ay ceza vermiş bir kişi. Sözcüleri yazarlarına ceza veren heyetin başında.
Devam edelim. Selahattin Demirtaş AİHM'den ihlal kararı almadan önce tahliye olmasın diye terör örgütü propagandasından cezayı hemen vererek tahliyesini engelleyen kişi. Enes Berberoğlu ile ilgili AYM ihlal kararı verdiğinde bu kararı tanımayan, yani AYM'nin kararını tanımayarak Enes Berberoğlu'nu serbest bırakmayan kişi. Dolayısıyla aslında İmamoğlu'na doğru uzanacak bir operasyon için hazırlık yapılmış. Bu Esenyurt'ta yapılan bir operasyon değil. Bu Erdoğan'ın kendini en büyük rakip gibi gördüğü İmamoğlu'nun ayağını kaydırma operasyonu. Bunu böyle okumak gerekiyor. Bakın AKP trolleri bile bunu ilan ediyor. Rasim Ozan Kütahyalı televizyona çıkıyor, diyor ki dün diyor, yani 29 Ekim'de diyor, İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı sistemine aleni karşı olduğunu ve aday olduğunu ilan eden konuşmasını yapmasaydı Ahmet Özel bugün işine gidiyor olurdu diyor. Yani aslında İmamoğlu'na yönelik bir operasyonun kapısı aralanmış durumda. İktidar bu operasyonları nabız ölçmek için yapıyor. Diyor ki nasıl bir tepkiyle karşı karşıya kalacağım? Ona göre ben de adımlarımı devam ettireceğim diyor. Biz bunu daha önce yaşadık. Enes Berberoğlu tutuklanmıştı. CHP milletvekiliydi. O dönem Kılıçdaroğlu'nun da tutuklanabileceği konuşuluyordu. Kılıçdaroğlu adalet yürüyüşü başlattı. Aslında kendi iradesinin dışında tabandan gelen basınçla tek kişilik planladığı yürüyüşü kitlesel bir yürüyüşe dönüştü. Ve bu süreç, yani bu tutuklama dalgası beklentisi böyle kapandı. Bugün de bir gövde gösterisi yapılmazsa, ki Esenyurt Meydanı'nda çok sayıda insan bir araya gelmiş durumda. İstanbul İl Örgütümüz, biz de parti olarak orada olacağız. Ankara'daki çağrılarında bir parça olacağız ama sadece bu yetmez. Bu saldırılara karşı, bu kayyum pratiğine karşı devasal, kitlesel bir gövde gösterisi örgütlenmezse AKP devam edecektir. Yolunun açılacağını düşünecektir. Buna göre bu tepkiyi güçlendirmek lazım. Bu muhalefetin birlikte sorumluluğudur. Sadece CHP meselesi değildir. CHP burada adım atar atmaz bilmiyoruz. Yükseltecek bir mücadelenin parçası olacağımızı, parti olarak parçası olacağımızı buradan tekrar ilan edelim.
Erdoğan en son Özgür Özel'e teşekkür etmişti. Yumuşama dönemi devam ederken böyle bir karar nasıl ve neden alındı sizce?
Bence şunu net bir şekilde koymak gerekiyor. Biz bugün 2015'teki çözüm sürecinde değiliz. O çözüm süreci siyasal liberalleşmenin bir parçası olarak propaganda ediliyordu. Demokratikleşme söylemleri AKP açısından gerçekliği olması da havada uçuşuyor. Bugünse bir devlet aklının parçası olarak bir çözüm süreci yürütülüyor. AKP'nin iktidarı da ortağı MHP. Yani aslında otoriter bir devlet iktidarı altında biz bu sürecin yürütücüsüyüz. Bakın Bahçeli açıklama yaptıktan sonra destek için onu ziyaret eden kimdi? Alaaddin Çakıcı. Kürşat Yılmaz yine başka bir mafya lideri Bahçeli'ye destek açıklaması yaptı. Cübbeli Ahmet Hoca Bahçeli'yi eleştiren bir video yayınladıktan sonra Çakıcı tarafından uyarılarak sonra ondan özür dileyerek süreci tamamladı. Yani aslında aba altından sadece Kürtlere değil, tepki gösterebilecek olanlara da mafya eliyle ayar verilen bir dönemde bu süreç yürütülüyor. Otoriter bir devlet iktidarı bu sürecin yürütücüsü ve devlet aklının bir parçası olarak bu süreci yürüttüğünü ilan ediyor. Diyor ki, ya da biz böyle okumalıyız ki Orta Doğu'da kartlar yeniden kırılıyor. İsrail İran'ı karıştıracak. Dolayısıyla Kürt Ulusal Hareketi'nin yeniden güçlenebileceği, yeni mevziler edebileceği bir alanı kapatmak gerekiyor.
Öcalan hapisteyken, Kandil'e bir çağrı yapabilecekken, hayattayken biz bundan yararlanalım ve bu çağrıyla bu süreci tamamlayalım deniliyor. Bakın ortada anayasa tartışmaları nasıl işte diyalog geliştiririz tartışmaları yürümüyor. Aksine hatta bir yandan da sopa gösteriliyor oba altında. Deniyor ki biz size bir el uzattık. Bu eli tutmazsanız sonuçları da başka olur. AKP, MHP bu süreci devlet aklının bir parçası olarak en hızlı şekilde belki harekete geçerek çözmeye çalışacak. Diğer taraftan ise bu kayyum meselesi, evet Kürt sorunu temelinde bir terör iddiası üzerinden yürütülmüş olsa da başka hedeflerle yürütülüyor. Erdoğan kendi geleceği açısından İmamoğlu'nu büyük bir tehdit olarak görüyor. Ve şöyle koşullar altında tehdit olarak görüyor. Seçilme şansının düşük olduğu koşullarda bir tehdit olarak görüyor. Ülke derin bir yoksullaşma yaşıyor. AKP'nin kitlesi dahil olmak üzere halkta derin bir öfke var. Bu koşullardan hızlı bir çıkış görünmüyor. 2025 yılında ekonomik krizin daha derinleşeceği, iş yerlerinin iflasa doğru sürükleneceği, işsizliğin artacağı bekleniyor. Dolayısıyla bu koşulları zaten ne kadar sırtlayabilecekleri belli değilken bir güçlü muhalif liderin ekarte edilmesi onlar için en büyük koz olacaktır. Kaldı ki sadece İmamoğlu'nun ekarte edilmesini değil, Mansur Yavaş'la CHP arasındaki gerilimleri de artıracak bir gelişme olarak da bunu düşündüklerini de unutmamak gerekiyor. Şunu net şekilde koyalım. Çözüm sürecini bitirmiş bir gelişme değildir bu kayyum atanması. Erdoğan Bahçeli'yi destekleyen açıklamalar yaptı. Hem de iki defa yaptı. Bu süreci sürdürmeye devam edecekler. Süreç devam ederken sertleşmekten de geri durmayacaklar.
Son olarak şunu soralım. İktidarın kayyum uygulamalarına karşı nasıl mücadele edilmelidir? Sosyalist Emekçiler Partisi'nin önerisi nedir?
Bakın, terör umacasıyla halkın kandırılmasına karşı güçlü bir ses çıkarmak gerekiyor. Bu demokratik alanın AKP tarafıyla çiğnenmesi, ayaklar altına alınmasından başka bir şey değil. Halkın iradesinin yok sayılmasından, muhalefetin sandıkta yenilemeyen muhalefetin yargı operasyonlarıyla, siyasi operasyonlarıyla sindirilmeye çalışılmasından başka bir şey değil. Bu meseleyi böyle koymak gerekiyor bir kere. İkincisi de çok güçlü bir tepki örgütlemek gerekiyor. Bu sadece bugün Esenyurt Meydanı'nda toplanmayı da sınırlı olamaz. Bu işin devamını getirmek ve bu desteği büyütmek gerekiyor. Çünkü bundan sonraki hedef İmamoğlu olacaktır. Bundan sonraki hedef muhalefet içinde güçlenen herhangi bir isim AKP'nin hedef tahtasında olmaya devam edecektir bu koşullar altında. Bunun önü bugünden alınmazsa sonuçları oldu böyle saldırıların ve toplumsal olarak ters tepici, ciddi bir mücadeleyle karşılaşı AKP'ye gösterilmezse bu sürecin devamı gelecektir. Onun için en güçlü şekilde hem bugün Esenyurt'taki mücadele büyütmek gerekiyor hem de bunu sadece Esenyurt'la bırakmamak, AKP'ye karşı muhalefeti büyütmek gerekiyor.
Cevaplarınız için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.